Ankara Üniversitesi Üniversite Tanıtım Günleri'nde adaylarla buluştu. Ankara'da düzenlenen 6. Üniversite Tanıtım Günleri'nde Ankara Üniversitesi standı aday öğrencilerden yoğun ilgi gördü. Ato Congresium'daki Üniversite Tanıtım Günleri etkinliğinde Ankara Üniversitesi'nin de aralarında bulunduğu Türkiye genelinden pek çok devlet ve vakıf üniversitesi, Yükseköğretim Kurumları sınavına hazırlanan adaylarla buluştu. Üniversitemiz standına yoğun ilgi gösteren adaylar, 19 fakültesi, 11 meslek yüksekokulu, bir konservatuvarı ve bir yüksekokuluyla Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi hakkında merak ettiklerini öğrenme fırsatı buldu. Ziyaretçilere Üniversitemiz Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü tanıtım ekibi tarafından yerleşkelerimiz, fakültelerimiz, tavan ve taban puanları ile üniversitemizin sunduğu olanaklarla ilgili bilgi verildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet ÜNÜVAR, standı ziyaret eden adaylarla sohbet ederek gelen soruları yanıtladı. Ünüvar, öğrencileri her biri alanında marka olan fakültelere sahip Ankara Üniversitesi'ne davet etti. Siyasal Bilgiler Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Orhan Çelik de eğitimini bu alanda sürdürmek isteyen adaylara Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi hakkında bilgi verdi.